Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn, emma ba'd. Bugünkü sabah namazında Zamm-ı Sure niyetine okunan ayetlerde Mevla Teala buyuruyor ki, bu ayetleri biraz kasıtlı olarak okuduğumu düşünmek lazım. Çünkü insan tefekkür etmediği zaman hep böyle geçiştirir. Ama biraz tefekkür ettiği zaman, düşündüğü zaman bakar ki böyle sıkıntılar varsa o insan o sıkıntıları kendinden ne yapmalı? Temizlemeli. Allah hepimizi muhafaza etsin. Çünkü insan farkında olmaz yani. Bir bakmışsın düşüncelerinde, ifadelerinde, etrafındaki arkadaşlarına, dostlarına, ahbabına, çocuklarına, ondan sonra Allah muhafaza etsin, ailene bir bakmışsın ki yanlış ifadeler kullanıyorsun, yanlış yönlendiriyorsun. Allah bir defa hepimizi, çoluğumuzu, çocuğumuzu muhafaza etsin. En büyük tehlike arkadaşlar, Rabbim kayırsın inşallah. Evladına korku ne yapmak? Pompalamak. Allah muhafaza etsin. Korkak bir Müslüman, ölü Müslüman daha iyidir yani. Ölü olsun yani. Ölsün olsun. Ölse daha iyi. Yani bir adam korkak olacağına, davası için korkak olacağına ölü Müslüman daha iyi yani o zaman. Ölsün. Neden? Ha, bu adam yaşamaktan korkar. Dinini söylemekten korkar. Adım atmaktan korkar. Yürümekten korkar. Her şeyden korkar. Kafasını şöyle kaldırmaktan korkar. Bir dakika demekten korkar. Ondan hiçbir cacık olmaz. Sadece anlamadan, bilerek yapmaz ama belki anlamadan fitne yer. Nifak yer yani. Allah muhafaza etsin. Bakın sahabenin hayatına. Bana sahabeden bir tane korkak gösterin. Bir tane korkakların bir şey demeyeceğim ben size. Münafıkların hayatına bakın. Bir tane cesaretli gösterin. Münafıkların hayatına bakın. Bir tane cesaretli gösterin. Sahabeden de bir tane korkak gösterin. Bakacaksın. Ve münafıkların özelliğine baktığın zaman ilk ifadesi de şey göreceksin. O yüzden Rabbim çoluğumuza, çocuğumuza, etrafımıza zerre kadar evet yanlış örnek olmaktan hepimizi muhafaza etsin. Yani sadece yaşamayı bilmek iş değil ya. Ya sadece yaşamayı bilmek ne değil? İş değil be kardeş. Ölmeyi de bileceksin ya.
Ayet-i kerimeye bakmıyor musun? Mahyaye ve memati. Mahya ve memat. İkisi de bak var işte ayet-i kerime peşmiş. Mahya ve memat. Evet. Hayatım ve ölümüm. Ya. Allah yaşamayı da ölmeyi de bilmeyi hepimize nasip etsin. Şimdi ayet-i kerimede ne diyor Allah Teala? Ve izâ qîle lehum. O nifak ehline dendiği zaman la tüfsidû fil ard. Yeryüzünde bozgunculuk yapmayın, çıkartmayın. Şimdi bozgunculuk çıkartmak demek ortaya gelip de ben bozgunculuk çıkartıyorum, ben fitne yapıyorum, ben bilmem ne yapıyorum, böyle demez kimse yani. Hiç hayatında öyle bir şey görmemişsindir yani. Öyle bir şey mümkün değil. Hiç öyle bir şey duymamışsındır yani. Hiçbir münafık çıkıp da sahabenin içinde biz şimdi bozgunculuk yapacağız. Bilmem, değil. İfadeleri çerçevesinde insanları yönlendirmesiyle düşer adam buna yani. Ne diyor kardeş? Mesela davayla alakalı olmuyor kardeşim diyorsan bak münafıksın sen yani. Ha ismin belki münafık değil ama münafık ahlakı bu işte. Olmuyor kardeş. Ne olmuyor kardeş? Laf dinlemiyorum demiyorsun da ne diyorsun? Olmuyor diyorsun. İstikametle yürüyemiyorum demiyorsun da olmuyor diyorsun. Ölçüye uymuyorum demiyorum da olmuyor diyorsun. Oğlum ölçüye uyan da oluyor da sende niye olmuyor? İşte olmuyor ya dedim mi millete korkuyu saldın mı anla ki verdiğin hal ne? Verdiğin hal nifak hali. Ya? Ne olmuyor kardeş? İnsan kendisindeki suçu başkasına atmanın derdine düştüğünden dolayı değil mi? Çalışmıyorum kardeşim ben. Tembellik yapıyorum. Gevşeklik yapıyorum. İstikamet göstermiyorum. Laf dinlemiyorum. İbadetlerime dikkat etmiyorum. Allah'la barışık yaşamıyorum. Peygamberle barışık yaşamıyorum. Dostlarıyla barışık yaşamıyorum. Zikrime dikkat etmiyorum. Ölçüye dikkat etmiyorum. Haramlara rahat rahat bakıyorum. Haramlar benim için gayet doğallaştı demiyor. Diyor ki sen söyle. Olmuyor. Ağırlık var. Bilmem ne var. Aa, sen ne konuşuyorsun? Ne diyorsun kardeş sen? Gördün. Bak ayet diyorum. Ve ne diyor biliyor musun? Ne diyor? Kalu innema yok yok diyor. Biz ıslah edicileriz ya. Biz düzelticileriz. Bizim işimiz ıslah diyor bir de peşinden ya.
Her türlü nifakı kusuyor, her türlü nifakı konuşuyor, her türlü nifakı ne yapıyor? Ortaya atıyor. Ama ondan sonra ne diyor? Yok ya diyor, biz diyor nifak yapar mıyız diyor. Bizim işimiz ne diyor? Düzeltici, biz düzeltici, muslihun. Biz ıslah edicileriz, düzelticileriz. Bizim işimiz düzeltmek diyor. Ama bir incele, bir bakıyorsun ki ya kardeş sen düzeltmiyorsun ya. Kendi yapamadığın, kendi eksiklerini kabullenmeyip ortaya ne yapıyorsun? Ciddi bir şekilde sıkıntı sunuyorsun ya. Ondan sonra da onun yayılması çok daha kolay oluyor. Çünkü nefis ondan hoşlanıyor. Şeytan ondan hoşlanıyor. Bir bakıyorsun pat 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 pat. Ne oldu kardeş? Hadi bakalım. Olmuyor, gitmiyor, bilmem ne. Demiyor kimse. Ulan adam gibi çalışmıyorum. Dikkat etmiyorum. Ölçüye bakmıyorum. Allah hepimizi muhafaza etsin. Evet, ayet-i kerime. قَالُوا اِنَّمَا نَحْنُ مُصْلِحُونَ. Ela, gözünüzü açın diyor Mevla Teala. Kulağınızı açın, iyi dinleyin. İnnehum humul müfsidun. Onlar fesat edicilerin ta kendileridir onlar diyor Mevla Teala. Fesat ediciler yani ta kendi. Niye? Çünkü ölçüye uymazsan, dikkat etmezsen, o günkü şartlarda peygamberi dinlemezsen, Kur'an aldığım şana kulak vermezsen, Allah'la barışık yürümezsen, Allah'ın emirlerine gidip haramlarından kaçmazsan, kardeş sen fesadı yayarsın. Sen neyi yayarsın? Fesadı yayarsın. Allah hepimizi muhafaza etsin. Genel anlamda şu yoktur tabi. İtikadi münafık tehlikeli. O zaten itikaden münafık adam. Yani o kafir yani. O ne yapmamış hiç? O iman etmemiş yani. O zaten konumuz değil. Bu amelde münafık, nifak. Amelde nifak ne? Aslında normal Müslüman aslında ama ahlaki yapılarını istenilen şekilde düzeltmediği takdirde nifak ahlakı taşıyor. Allah hepimizi muhafaza etsin. Hepsinden de temizlenmeyi nasip etsin. Çünkü insan bakacak. Bakacak yani. Varsa eksiği ne yapacak? Hemen toparlayacak. Yoksa daha kötüsünü söyleyeceğim size. O daha kötü. Allah muhafaza etsin. Yani inşallah öyle olmaz ama öyle bir hale gelir ki daha sonra bir rüzgarda nifak ehline takılır.
Çünkü yani netice 300 kişi bir anda münafık değillerdi Uhud'dan dönerken yani. Ama o işin başındaki nifak ehlinin gazıyla bir hale geldiler. Hepsi nereye yazıldı? Öyle ya'lemellezine nafeku. Hepsi münafık yazıldı hepsi yani. Bildirildi yani. Aslında yani Uhud'a çıkarken onların hepsi bir anda münafık değiller. Yanlış anlaşılmasın yani. Yani münafık, nifak ehliydi, nifak ahlakları vardı ama yine henüz ne yazılmamışlardı? Neyle yazıldılar? O işte işin başındaki ileri gelenlerin gazıyla beraber işte bu hurmalıkları o günkü dünyalık yani. Bu hurmalıkları kim toplayacak? Bunlar zaten savaş etmez burada. Bak korkaklık yatıyor şimdi dikkat ederseniz. Birinci dünya sevgisi yatıyor. Bu hurmalıkları kim toplayacak? Bu hurmalıkları bir dakika kardeşim bunları toplamamız lazım. Hurmalı ağaçlarında her taraftan hurmalar akıyor. Öbür taraftan da kalplerine korku da gelince zaten orada savaş etmeyecekler. Savaş etseler gideriz de biz savaş etmeyecekler yani. Zaten bunlar savaşı da sevmezler manasında da kendi ahlaklarını söylüyorlar yani. Yani millete gaz verirken böyle gaz veriyorlar yani. Yani İçine baktığın zaman hem korkaklık yatıyor hem de dünya yatıyor. Yani. Allah hepimizi muhafaza etsin. Velakin la yeşurun, ancak şuur etmezler. Yani insan farkında olmadan da nifakı ne yapabiliyormuş? Yayabiliyormuş. Netice sahabeden münafıkların yapmış olduğu sahabe. Münafıktan değil. Kuvvetli sahabe. İsimleri söylenmiyor. Neden? Kalpler onlar oynamasın diye. Yoksa çok kıymetli sahabeler var işin içinde. Nifak. Nifak ne yapıyor? Ne yapıyor? Münafıkların gazına gelerek Ayşe annemize iftira attılar. Yani o gözle baktılar. Sonradan tövbekar oldular ayetler gelince ama netice bak. Yani nifak ehli adamı nereye sürüklüyor yani? O beni sürükleyemez. Ulan sahabe diyor sana. Ya peygamber sahabesi. Peygamber sahabesi diyorum sana. Yani sen kimsin ki gaza gelmeyeceksin? Gaza gelmeye bahane arıyorsun yemin ediyorum sana. Öyle bir şey duysan da nasıl gaza gelsek diye yani. Birisi bir gaz verse de şöyle bir gaza gelsek sağ olun. Rabbim olumsuz konuşmaktan hepimizi muhafaza etsin. İşin istikametinin şuurunu, hassasiyeti anlamayı nasip etsin. Nifaki ahlaklardan hepimizi korusun, muhafaza etsin. Eyvah diyeceğimiz hallere düşmekten muhafaza etsin.
Anın namusini eyle vikaye. Sakın hulf itme ahde, azmet vefaye. Gadab bir ferde itme düşme cefaye. Velev hak sende olsa dal sefaya. Gadab kalp öldürür hakka gidelim. Cemali baki mazı. Anın namusini, o Allah dostunun namusunu diyor. Eyle vikaye, koru. Şimdi namustan ne anlıyorum belli değil tabi, o da başka konu. Şimdi namus dediğin zaman bu bütün her şey bunun içine ne yapar? Girer. Yeri geldiği zaman kendisi, ailesi, ondan sonra ifadeleri, verdiği sırlar, verdiği makam, ifadeler, bunlar koruman gereken şeyler, bunlar hepsi bunun içine ne yapıyor? Giriyor. Ondan insan bunları hep ne yapmalı? Takip etmeli, bakmalı yani. Hakikaten koruyabiliyor musun? Muhafaza edebiliyor musun? Kafanda böyle bir yapı var mı? Yoksa korunmak üzere mi şey yapmışsın? Bizim Allah dostu anlayışımız da başka. Ciddi söylüyorum. Bizi korusun manasında biz. Yani biz onu muhafaza edeceğiz, biz onu koruyacağız, biz onu şey yapacağız. Değil, değil. Tam tersi. O bizi korusun. Hey başka. Allah hepimizi muhafaza etsin.
Amin.
Ya. Evet. Sakın hulf itme, sakın ters düşme. Allah ters düşmekten hepimizi muhafaza etsin. Çünkü ters düştüğün zaman Mevla Teala bak kendisiyle alakalı olan bir konuda yine Mevla kulum diye ne yapabiliyor? Ona bağışlayabiliyor, tövbekar oluşu olabiliyor ama Allah dostuna yapılan, kendi dostuna yapılan şeylerde Mevla Teala illa kinin sahibi ne yapıyor? Kel affetse de kinin sahibi tokata basıyor. Yani ne yapıyor? Gece gündüz sana üç makam elde edeceksin diye mücadele veren, ondan sonra aman aman sakınmaya çalışan filan, sen ne basar tokatı yemin ediyorum. Allah hepimizi muhafaza etsin.
Amin.
Ahde sözünde de dur diyor. Azmet vefaya, vefaya da dikkat et. Vefaya da dikkat edeceksin. Vefasızlık yapmayacaksın. Ya. Çünkü netice Allah muhafaza etsin. Bu nefse baş başa kalsaydın, şeytanla baş başa kalsaydın, şeytanlaşmışlarla kalsaydın ne hale gelirdin? Ne olurdu? Rezil rüsvay olmak var. Allah'ı tanımamak, peygamber tanımamak, kitap tanımamak, din tanımamak, Allah muhafaza etsin. Ya.
Gadap bir ferde etme, düşme cefaya. Yani birine kızdım da bahanesiyle de cefaya da düşme. O çok olur çünkü insanlarda. Mesela şimdi hastaneye gidiyorsun. Hastaneye gittin mi orada hastalar bağırıyor diye ya ben bu hastaneye gelmem diyor mu? Demiyor. Ne yapacaksın sen hastanedeki hastaları yani? Sen orada işi kimle? Doktorla yani. Kalkıp da hastaya kızıp da ne yapmıyorsun? İşte bu kapıda da bunlar olur yani. Bir bakmışım birine kızdım adı altında yalan. Kaçmaya bahane arıyor. Nefsinin oyunlarından bir tanesi. Film yapacak. Falancaya kızdım. Ona sen ne, ona ne, senden ona, onunla ne alakası var bu işin? O da bir hastanın biri yani netice itibariyle. Tedavi <laughs> görmeye gelmiş bir hasta yani. İşte o nefsini büyük bir oyunu Allah muhafaza etsin. O yüzden yalandan birine kızdım da adı altında cefaya ne yapma? Düşme. Çünkü devamı cefa gelecek sana. Sen şimdi uzaklaştığın zaman her ne kadar zannedersin ki ilk başta bunda bir sıkıntı yok zannedersin ama sonra bir bakarsın ki nefes alamıyorsun. Velev hak sende olsa dal safaya. Haklı da olsan safaya dal yani. Boş ver de yani. Genellikle bu haksızlık olur. Yani haksız olursun. Yine birine kızarak bahane uydurursun yani. Aslında sen haksızsın. Ama yine haksız olduğun halde dedim mi haklı çıkartacaksın kendini diye birine kızarsın. Bir bakmışsın ilerlersin. Bırak diyor haksızlığı. Haklı dahi olsan diyor aman diyor ne yapma? Dal safaya, kimseyle yalandan uğraşma. Gadap kalp öldürür hakka gidelim. Çünkü gadap, öfke kalp öldürür. La tagdab ve lekel cenneh. Gadaplanma, cennet senin olsun diyor Efendimiz Aleyhisselam. Senin için cennet vardır. Çünkü öfke adamı ne yapıyor? Harbiden yoldan çıkartıyor. Allah'ım yoldan çıkmaktan hepimizi muhafaza etsin. Hepimize başarılar nasip etsin. Peki.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. 25. mektup. İmam Rabbani Hazretleri'nin bu mektubu Peygamberimize ve Raşid halifelere tabi olmaya teşvik hakkında bu mektup. Yukarıda mektubatın üstünde İmam Rabbani Hazretlerimiz diyor ki ruhun, sırrın ve hafinin, ahfanın üstünlükleri Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme tabi olmakla olur diyor. Mektubatımızın devamında da O halde yapışmamız gerekir. Neye yapışmamız gerekir? Bir mütabaatihi, ona yapışmamız gerekir. Ve mütabaati hulefaihi raşidin ve raşid halifelere ittibaya öyle halifeler ki el-hadine mehdiyi hidayete eren ve erdiren ne zaman? Min ba'dihi Hazreti Peygamber'den sonra Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra olan halifelere de yapışmak gerekir. Ve innehum nücumul hidayeti, zira onlar hidayet yıldızlarıdırlar. Ve şümûsül velayeti, velayet güneşidirler. Femen şurrife, kim şereflendirilirse neyle? Bir mütabaatihim, ona tabi olmayla şereflendirilirse fakat fâze, şüphesiz elde etmiş olur. Neyi elde etmiş olur? Fevzen azîme, büyük bir kurtuluşu elde etmiş olur. Ve men cübile, kim de tabiatında olursa, ne üzere olursa, ala muhalefetihim, onlara muhalefet üzere olursa fakat valle, şüphesiz sapmış olur. Valalen baida, derin bir sapıklıkla sapmış olur.
Rabbim hakkıyla anlamayı hepimize nasip etsin. Allah bu işi ittibaya koymuş arkadaşlar yani. İttiba. Yani tabi olacaksın, kurtulacaksın. Ters düşeceksin, yoldan çıkacaksın. Allah hepimizi muhafaza etsin. El Fatiha.